Düşünceniz ve görüşleriniz nedir?
Ben hemen şeyi söyleyeyim.
Rotary 2440. Bölge, Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Denizli ve Muğla illerini içine alan hizmet bölgesinde projelerini yürütüyor. Uluslararası Rotary Bölge Federasyonu Dönem Başkanı Nedim Atilla, Denizli'de faaliyet gösteren 3 Rotary Kulübü ile birlikte Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nde ortak basın açıklamasında bulundu. İlk olarak Rotary Bölge Federasyon Başkanı Nedim Atilla konuştu.
Rotary'nin 7 öncelikli alanının yanı sıra bu yıl toplumsal cinsiyet eşitliği ve gerçek gıda alanlarında çok sayıda proje yapmayı planlıyor Rotary kulüpleri Batı Anadolu'daki. Ayrıca malum olduğu üzere organ bağışı konusunda da biz Türkiye olarak çok gerideyiz. O konuda da çeşitli çalışmalarımız olacak. Ama biz bu yıl bütün kulüplerimizden toplum birlikleri kurmalarını istiyoruz. Yani orada yazılı olmayan bir bilgi olarak onu aktarayım. Teşekkür ediyorum. Sevgili Sidar Başkanım, Denizli Rotary Kulübü ilk toplum birliğini Bozkurt'ta oradaki kadın kooperatifiyle kurdu. Şimdi sırada başka toplum birlikleri de var. Hem Pamukkale Kulübümüz hem de Delikli Çınar Kulübümüz toplum birlikleri kurarak halka doğrudan dokunabilecekleri projelere imza atacaklar.
Delikli Çınar Rotary Kulübü Başkanı Volkan Uçak, toplumun bilinçlenmesine yönelik çalışmalar gerçekleştireceğiz dedi.
Geçen seneden devam eden bir projemiz var. Çardak Hayriye Köyü'nde fidan dikimi tamamlanacak bu sene. Üniversite öğrencileri için hayata onları daha çabuk hazırlamak ve kendi meslektaşları içinde daha öne çıkmalarını sağlamak için üniversitelerde biz vaka analizi yarışması düzenleyeceğiz. Bunu daha önce yapmıştık. Tekrar gündeme getirelim dedik. Pandemiden dolayı yapamamıştık. Lojistik ve bilgi güvenliği alanında da Denizli bayağı bir ihtiyaç duyabilir. Sanayi ve tekstil şehri olmasından kaynaklı günümüzde herkesin ihtiyacı olan işte kargo, nakliye, bunları zaten burada yapıyorlar. Bunlarla ilgili bir burada zirve, konferans yapmayı düşünüyoruz. Ve günümüzde en büyük önemli, belki yakınlarınızda da görenler, duyanlar olmuştur. Sosyal medya hesaplarında, şirket hesaplarında, mail hesaplarında herkesin şifresi var ve çalınabiliyor. Bununla ilgili bir bilgi güvenliği ile ilgili bir bilinçlendirme yapmayı düşünüyoruz. Çünkü
Denizli Rotary Kulübü Başkanı Sidar Anıl Özalp, diğer Rotary kulüpleriyle ilgili işbirliklerini önemsiyoruz dedi.
Özellikle geçtiğimiz yaz aylarında tüm Türkiye'nin içini yakan yangın felaketlerinde yangın bölgelerine birçok ayni ve nakdi yardımlarımızı gerçekleştirdik. Bu bölgede yaraları sarmak için çalışmalara el birliğiyle kulüp üyelerimizle ve diğer Rotary kulüpleriyle birlikte de destek olduk.
Bozkurt ilçemizde Bozkurt Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi ile birlikte bir toplum birliği imzaladık. Bu toplum birliği protokolü çerçevesinde Bozkurtlu kadınların toplumsal hayata, iş hayatına entegresini kolaylaştırmak ve bu süreci hızlandırmak adına birçok çalışmalar yürütmeyi planlıyoruz. Bu projeyle de kadın istihdamının arttırılmasına, toplumsal cinsiyet eşitliğine ve gerçek gıdaya dikkat çekecek projelerimizin hazırlıklarını yaptık. Önümüzdeki günlerde de söz konusu kooperatifle birlikte hayata geçireceğiz.
Pamukkale Rotary Kulübü Başkanı Ali Ulutürk, öncelikle kulüp üye sayımızı arttırmayı amaçlamaktayız dedi.
Kirliliği konusunda bir takım projeler yapmayı düşünüyoruz. Ve 26 Eylül 2021 tarihinde Temiz Nehirler Günü için bir Büyük Menderes Nehri'ndeki kirliliği ve kuraklığı dikkat çekmek için bir panel düzenledik. O panelde de bir farkındalık yaratmak istedik. Bu şekilde çevre kirliliği konusunda çalışmalarımız önümüzdeki dönemde de devam edecek. Aynı zamanda toplum birliği projelerini de önemsiyoruz. Günümüzde Covid salgınıyla mücadele ederken özellikle köylerdeki okullarda hijyen konusunda bir takım yardımlarda bulunmak istiyoruz ve eğitimin devamı konusunda elimizden geleni yapmak istiyoruz. Tabii.